Of ya, yine bir gün yine garip bir bebek bakıcılığı için davetiye aldım. Umarım bu bebek sorun... Ne oluyor lan? Ne oluyor lan buralara? Ana, ne kadar eski bir ev. Harabeye dönmüş, yerler falan kırık dökük. Şuna bak, biberonlar falan yerde. Sanırım bebeğin o... Bu ne? Tavşancık. Ana çok tatlı. Niye? Nereye kaçıyorsun ya?
Bebek. Aa, benden kaçıyor.
Aa, ne oluyor ya? Hey, ben bu bebeğe falan bakamam. Tavşan dur, beni bekle, bekle beni bekle.
Gel hadi gel gel.
Geliyorum, geliyorum.
Aa.
Ay, bir tavşan, şuna bak. Oyuncak kutusu falan, ne garip şeyler var ya. Ana. Ay, yok yok, ben bu bebeğe bakamam arkadaş. Parası ne kadarsa ne kadar. Yok, ben evime gidiyorum. Heh, şu tavşandan düşen pamukları takip edeyim.
Hadi gel bin bin.
Biniyorum, biniyorum. Heh, ay, zemin kat.
Ay.
Ya ne oluyor be? Ya bu hep bu sorunlu bebekler beni buluyor ya.
Beni parçaladı baksana, tüylerimi çıkarttı. Ama beni çok seviyor. Bilmiyorum.
Sen oyuncak bir şey tavşan değil misin ya? Nasıl konuşuyorsun? Ha, kapı açıl. Düştü mü lan bu asansör? Ay dur şöyle ittir. Hadi. <coughs> Ay lan.
Dur beni bekle, gel gel gel.
Ne beni bekle, sen kaçıyorsun. Sen beni bekle esas. Tavşan kardeş. Ay. Ha, burası zemin kat mı? Ne kadar rutubetli, ne kadar kötü bir apartman burası ya. Heh, heh, dur gel.
İşte ne oluyor?
Ona ne oluyor? Ne oluyor, kapı ki?
Ha, onu kapattım.
Ana.
Lütfen gitme.
Gidemiyorum ki.
Kurtar beni. Oo, bak havucuma.
Sen beni
İyi bari aç kalmayacağım. Kıp kıp kıp. Ama sakın beni burada unutma.
ya.
Havucum bitene kadar gel.
Kapana kısılan sensin gibi konuşuyorsun. Kapana kısılan benim ya. Ana bebek. Ben <laughs> merhaba.
Bak anahtarıma.
Anahtarı ver. Ay nereye gitti o ya? Ay, sana ben müzik çalayım mı? Bak müzik yani şu nota. Bakayım. Heh, diğer parçaları da burada. Bak şimdi sana müzik çalacağım, tamam mı? Bak tıngırtatalım bir şeyler. He?
Hadi.
He?
Nasıl oluyor?
Güzel mi?
Aa, sevdim.
Eğlenceli değil mi? Oy, ne oluyor lan? Aa. Oy. Bu ne? Gizli düğme açıldı. Aa, gizli bir kapı. Dur bakalım şuradan geçelim. Nereye gidiyor burası? Çekici alayım, biri karşıma çıkarsa. Heh, ona şu tahtaları kır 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 kır. Heh, kırıl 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 kırıl. Şunu da kıralım. Hadi şunu da. Aa, bu ne? Altın bir plak mı bu? O, ne oluyor? Sanki zaman yavaşladı. Heh, şu plağı alalım. Orada bir gramofon görmüştüm. Ona takarım. Acaba nasıl müzik çalacak bunda, merak ettim ha. Bebek de ortalarda gözükmüyor. Oynatalım şunu. Ay vay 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 vay.
Ha, yine geldim.
Ha. Hı?
Ha?
Geldin mi sen?
Müzik yapıyor.
Ver lan şu anahtarı.
Aa, aa, aa.
Ay ağlama ya. Ağlama, ağlama bak. Niye ağlıyorsun sen ha?
Anahtarımı aldığın için ağladım işte. Onu seviyorum biliyorsun. Ve elimden alıyorsun.
Ama bak ben şimdi yani git be.
Ha, bu olmaz.
Ay, seninle mi uğraşacağım, ben gidiyorum. Bununla uğraşacağım ben. Ana çok tuhaf bir bebek ya bu. Ay, şu düğmeleri falan. Ana anahtarı düşürdüm. Sen ne yapıyorsun burada? Heh.
Anahtarı arıyorum.
He, ara ara. Yok yok, ben seninle baş edemem. Ben gidiyorum. Buzdolabında bir şey var mı ya? Bir karpuz var. Buzlukta boş. Karnım zil çalıyor. Neyse ben evime gideyim ya. Anahtarı da aldık.
Ana tavşan beni bırakıp gitmiş, yazıklar olsun. Ulan bir de var ya beni bekliyor. Heh, asansör orada 22. kattayız demek ki. 0. kat girişti. Ne oldu lan, elektrikler kesildi. <laughs> Jeneratörü bulmam lazım. Ana bizim tavşanın pamukları bunlar. Takip edelim bakalım nerede. Tavşan. Ay, şu pamukları takip edelim. Ana.
Sen benimsin, tamam mı? Seni kimseye vermem. Ha, kim almak istiyorsa vermem. Aa, lütfen.
Aa, o neydi be? Aa, ne oluyor ya? Ana. Jeneratör odası. Tamam, buradan jeneratörü kontrol edelim. Bakayım. Aa, sigortalar atmış gözüküyor. Şuradan yedek sigortayı alalım. Tamam, bunu buraya düşürdük be. Ha, şunu şuraya takalım. Tamam. Sonra diğer sigorta bu ne? Otomatın içine girmiş. C2'de. He, işte pembe sigorta da burada. Bunu da taktık mı? Tamam. Elektrik geri gelecek. Sonra asansörü çalıştırıp bu uğursuz apartmanda... O ne?
Ha, bozul.
Bırak onu! Lan! Ne yapıyorsun kerata?
Aa! Bozuyorum.
Ama bak sen böyle şeylerle niye uğraşıyorsun sen ya?
<laughs> Buradan çıkma diye.
Ama bak çok yani bırak.
Ne?
Ne oluyor lan? Aa, nereye gitti bu? Ana! Gitti bu. Kayboldu gitti gözlerimin önünde. Ay, çok tuhaf ya. Heh, şuradan sigortayı alayım. Neyse ben bir önce sıvışayım buradan. Heh. Tamam işte. Asansöre enerji geldi. O ne lan? Bu bebek. Ay, çok tuhaf, çok tuhaf. Neyse ben... Ana! Ulan ne oluyor ya? Ne oluyor? Yerden dallar falan çıkıyor. Ulan çok garip ya. Ay, ha.
Tavşan benim.
Tamam tavşan senin olsun, ben evime gitmek istiyorum.
<laughs>
Ha, tavşan sen de mi buradasın? Ay, şu asansör düğmesine basalım. 20. kat. O ne?
Asansör gelmeyecek.
O ne?
Seni ben götüreyim.
Ana! Lan lan lan! Tavşan bekle beni. <laughs> Aa, burası kilitlendi. Açıl açıl açıl. <laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor? Nereye düştüm ben?
Buradan kaçamazsın.
Artı şeklinde bir anahtar. Artı şeklinde bir anahtar. Nerede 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 nerede? Ha, burada.
<laughs>
Burada burada yuvarlak anahtar, yuvarlak anahtar. Burada. Hop. Ay, gel. Hoppa. <laughs> Anam kapıyı zorluyor bu. Kapıyı zorluyor. Tavşan neredesin ya? Yazıklar olsun. <laughs> Kaç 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 kaç. Aman lan ayaklarıma kara sular indi.
Buradan gidelim.
Geliyor. Geliyor, inan ki geliyor. Geliyor. <laughs>
İkiniz de nereye gittiğinizi sanıyorsunuz?
Kapat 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 kapat. Ah, bay bay. Oo.
Ay.
Ay, atlattık mı onu ya? Tavşan. Heh, burada mısın?
Bilmiyorum.
Ne tuhaf ya.
Bizi bir yerde bekliyordur mutlaka. Ona güven olmaz. Bizi bir yerde haklayacaktır. Bundan korkuyorum işte.
Ben de çok korkuyorum tavşan. Ben de çok korkuyorum. Hı. Aa, ne yapıyorsun sen?
Ha? Agacık.
Agucuk değil mi?
Ha?
<laughs> Ay, ne kadar şu bu anahtar bir yerde lazım olabilir ha. Agucuk.
Ne anahtarı?
Gel sen şurada otur, tamam mı? Bak ben senin bakıcınım. Bak sen niye öyle şeyler yapıyorsun ya?
Bana süt getir o zaman.
He, getireceğim tabii ben sana süt. Lan bu çıkış nerede ya? Aa, asansör. Oley. Asansör burada. Hey, hemen şuradan bas. Oo, kurtulacağım kurtulacağım. Zemin kat, zemin kat. Anam ne oluyor lan? Elektrikler falan kesiliyor gene. Olamaz ya. Lan ben bu
Ne uykum geldi.
Apartmana böyle. Ay, senin gözlerine ne oldu?
Gitme.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, seninle uğraşamam.
Boşuna gitme yani.
Anahtar. Dur şu odanın kapısını açayım. Buradan çıkış var mı acaba? Dur bakayım. O ne?
Ha?
Aa, ne haber? <laughs> Ben seni arıyordum ya. Aa, kalp şeklinde kilit onun elindeydi.
Buradaydım.
Ne yapıyorsun sen?
Onu açma, baksana orada sarmaşıklar.
Ana ben kaçıyorum. <laughs> Koş koş. Bu parçalanmış falan koltuklar falan var. Ha, o çocuk oyuncakları. Aman benim buradan bir önce kurtulmam lazım ama nasıl kurtulacağım ya? Hay zemin kat, zemin kat, bu sefer kaçacağım gibi. Bu sefer başaracağım kaçmayı. Hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> Aa, şey.
Uykum var.
Bak merhaba. Ben de seni arıyorum. Kaybolma tamam bir yere.
Demek beni arıyordun. Buna inanacağımı mı sandın? Gitmek istediğini biliyorum. Ama ne olursa olsun yine buraya çıkıyor bu kapı.
He evet, ay, kulaklarının dumanları tutuyor. Ben bu anahtarı aldım. Kaçıyorum ben. <laughs> Tamam, şurada şu kilidi görmüştüm. Çıkış göz diyor. Tamam. Oo, ya, sonunda kurtuluş galiba. <laughs> Ne kadar yüksek. Ana çok korkunç. Neyse neyse, kurtuldum galiba. Çıkış hemen ileride. Oh be, evime gitmek istiyorum. Yani parası bastım bu bebek bakıcılığı. Ne biçim bir bebek bu ya? Ben hayatımda bu kadar böyle bir bebek görmedim. Kapı açıl. Ha, gene apartmana girdik. Ha, ne yapıyorsun sen?
Aa, yine nereye?
Ben gidiyorum ben. <laughs>
Ben çok yorgunum.
Yorgun musun? Ya ben sana sonra bakarım ya. Ben gidiyorum ya. Buradan mı gideceğim? Nereden gideceğim? Kafam karıştı iyice. Aman. Ay, ay. Anam ne oluyor öyle?
Aa, aa, aa.
Bir şeyler var. Lan ne oluyor? Patlıyor çatlıyor. Aha, bu ne beşik? Apartmanın ortasında beşiğin ne işi var ya?
Dandini dandini.
Her yerde. Ah.
Aa, beni uyutmadı.
Sadece evime gitmek istiyorum. O ne oluyor? Ay.
Acıktım ben.
Acıktın mı?
Evet.
He, sen niye söylemedin acıktığını? <laughs> Bura ne ya?
Burası benim gizli odam.
Bura ne ya? Bura ne? Nereye gidiyor lan? Ana bebek aşağı gitti.
Eyvah.
Ne oluyor ya?
Yine gelecek.
Nereye gitti öyle?
Gelecek.
Ben de bundan korkuyorum tavşan kardeş.
Beni de alacak, seni de.
<laughs> Ya benim ne suçum var? O ne?
Gel gel gel.
Geliyorum, dur bekle beni, bekle. <laughs> Bu tavşan da beni çok ürkütmeye başladı ya. Ne tuhaf bir tavşan ya.
Yolu bulacağım.
Ne yolu ya? Ne oluyor? O neydi?
Aa.
Ana tablonun orada bir adam belirdi ya. Dur bakayım. Ne oluyor lan? Bu ne? Değişik bir işaretli bir kapı. Şu kapı, bu kapı. Ha bu kapı. Bu kapıdan geçeceğiz demek ki. Tamam. Şöyle açılsın bakalım. Nereye gittiğimizi de bilmiyorum. O ne lan? Anam gene o şey.
Aa.
Gene o şey.
Sana gitme dedim.
<laughs> Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Koş koş koş.
Şimdi bana sarılman gerekiyor.
Yok ya. Yok ya ben sana... O ne? Geliyor, buradan geliyor. <laughs> Yok yok ben almayayım.
Sadece bir kere.
Nereden gideceğimi de şaşırdım iyice ya.
Hadi ama.
Aa, çıkmaz sokak. Ay, o ne bu işaret? Üçgen.
Seni bir sıkacağım.
Üçgen çizgi, üçgen çizgi. Hah, bu kapı. Tamam. Oo, hala kurtulamadım. Hala peşimde. Neden değişik bir işaret daha. Koş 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 koş.
Hala peşimde ya. Anam hemen şuraya git. Hadi kapıyı kapat. Ah.
Aa,
Ne oluyor ya? Dallar, kapıların önünde dallar çıktı. Ay, benim işe.
sadece acıkmıştım ve beni uyutman gerekiyordu.
Ay, ay, nerede? Lan ya beni buraya atmış. Yakalayıp buraya atmış beni. Dur, tavşan ne yapıyorsun?
Buradan, buradan.
Buradan mı? Tamam, tamam, koş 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 koş. Ay, bu ne? Gitti galiba. Bebek. Bebek orada mısın? Ha, oh be. Sonunda atlattım galiba. Oh be, çok şükür. Evime gitmek istiyorum ya. Ay, ne kadar ürkünç, korkunç bir şey bu böyle. Ay, şuradan aşağıya doğru kayacak mıyım? Aa! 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 Ay, ayağım. Ay, çok kötü düştüm.
Ne?
Bu ne?
Sana yardım edeyim mi?
Sen ne olmuşsun? Dev olmuşsun. Yok.
Hayır etmeyeceğim.
Tavşan, tavşan bekle beni. <laughs> Geliyor bu, geliyor.
Lütfen.
Vallahi geliyor. Çok kötü.
Cezanızı çekeceksiniz.
Ha, çıkış kapısı daha ileri gitti. Bu ne ya, devasa oyuncaklar falan, ne oluyor?
Benim odam.
Senin odan mı? Ana! Tavşan beklesene beni ya, yazıklar olsun. <laughs>
Seni ezeceğim. Dur. Ay.
Yakalarsan ezersin. Anam.
Aa.
Ay, trenler birbirine çarpışıyor. Oyuncak trenlerin arasından geçiyorum.
Hadi buradayım.
İnanamıyorum. Bekle, dur geliyorum.
Buradayım. <laughs> Aa, düşüyorum.
Ha, ay.
Aa!